Aylar sonra geçen gece bir mesaj atmış. Çok değiştin diye. Sormadım nedenini. Ayrılırken küfretmişim. Onu yazdı bir sonraki akşam. Belli ki canı bir şeye sıkkın, dönmedim geri. Bir tek, bir tek o kalmış aklımda. Günlerce aradığımı, sadece 2 dakika konuşmak için yalvardığımı, ağladığımı söylemedi bile. Unutmuş hepsini.
Mapusa limanı, limandır liman, aman aman. Mapusa limanı, limandır liman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman.
Cevap vermedim, veremedim. Ulan, ulan sen benim hayatımı mahvettin. Yokluğunu alışana kadar ne çektiğimi bir Allah biliyor diyemedim. O yazdı, ben okudum. O yazdıkça ben sustum. Ben ne çok değiştin dedi. Başka bir yolu varmış gibi sanki. Ufacık kalpte kaç kırık bıraktığından haberi bile yoktu. Bir gecenin kaç paket sigaraya, bir uykunun kaç paraya, bir vedanın kaç ölüme denk olduğunu bilmiyordu. O çok değiştin dedi, ben cevap vermedim. Oysa hiç ama hiç değişmedim. Ama yokluğuna, yokluğuna çoktan alıştım, çoktan.
Mapusa limanı, limandır liman. Beni öldüren de yoktur din iman. Beni öldüren de yoktur din iman.